Yer. Arkadaşlar tek isteğim like atıp abone olmanız. Abone yani like atmazsanız, abone olmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Tek isteğim onun yerine şey yapabilirsiniz. Görüntüleme mesela. İzlemeniz bile benim için yeter. Bir görüntüleme olsa bile yeter benim için arkadaşlar. Oha bu ne? Bir dakika arkadaşlar. Ay şu yine malarım düştü. Neyse izleyeyim azıcık bunları bakın. Arkadaşlar. Ona göre kazanan arkadaşı iksir atacağım arkadaşlar. Ben de şansa bağlı arkadaşlar ya. Bug oldu attı beni sanırım. Yoksa ben iyi oyuncuyum arkadaşlar. Tabi sinirlendim mi? Oha lan, benden önceki Doruk yaşıyor arkadaşlar. O beni yendi. Doruk BB 324. Burak Bora. Bu arkadaşı ekleyebilirim. Şöyle güzel. Yakışıklı. Neyse arkadaşlar sizi çok tutmayayım ben. Hadi inşallah o kağıt karakter çıkar. Kağıt. Hep aynı şeyler çıkıyor. Bir daha bunu atayım arkadaşlar. Sonra şey yapacağız size. Normal o 24 kişilikten atacağım. 32 idi arkadaşlar onlar. Stumble Guys değiştirmiş. Ama normalde şu an oda kurunca 32 oluyor arkadaşlar. Yapacağım bu el çünkü şu an çok hileciler var, ibineler. Neyse.
İstiyorsanız arkadaşlar arkaya müzik de ekleyebilirim. Yorumlara yazın ki öğreneyim. İstediğiniz müziği eklerim yani, bulabilirsem adını yazın, bulurum. Koyarım arkaya. Oyun boyunca istiyorsanız da bazı yerlerde açarız şarkıyı. Veya nereden açtığımı soranlar olursa da MYT Müzik arkadaşlar adı. Ben de babamdan öğrendim. Açıyordu. İstedim. Babam değil de Ayaz babamdan kardeşim. Ben de şeyden arkadaşlar. Ayaz'dan kim nereden buldun bunu dedi, çok bilmiş. Ben de yükleyeyim mi? O dedi babam söyledi bana. Hatırladığıma göre arkadaşlar. Pek hatırlamıyorum. Çok uzun vakit oldu. Uy. Babam geçmedi. Ben böyle blokları kırmayı çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an benim karakterim şu an soğandayız arkadaşlar. Çok fazla şey var arkadaşlar. Rüzgar. <clears throat> Yani bilmiyorum, buralarda oturan izleyen varsa fazla rüzgar var arkadaşlar. Hem de ama fazla arkadaşlar yani. Çok ses oluyor. Ama fazla dedim ya, fırtına değil. Ulan Allah'ın cezaları. Allah beni korudu arkadaşlar. Şu son an oldu. Senin olmasan ben ne yapıyordum acaba? Bok yiyordum yani. Tek kelimeyle arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer kazanacağım. Prime'cılar geliyor ya.
İnternet bazen çekmeyebiliyor arkadaşlar. Bak o şerefsiz yüzünden düşüyorduk. Ölüyorduk arkadaşlar, ölüyorduk. Diyorum. Kullanmayacağım şu an. Lazım olabilir çünkü arkadaşlar. <coughs> Beleş geçiş yeri arkadaşlar. Böyle adamlar gelirse ben çok giderim arkadaşlar. Bazen ama bağımsızlığıma geliyor. Çok kötü oluyor. Bağımsızlığım. O kadar kötü oluyor ki. Ben de arta video izleyerek arttım arkadaşlar yani. Yani bak boş yere kullanıyorduk. Boş yere kullanıyorduk arkadaşlar. Ben onlar gibi hiç hep kullanmıyorum arkadaşlar. Yapmıyorum böyle şeyler. Boş boş. Kullan. O yaptığını ben de yaparım da çok yapmıyorum arkadaşlar. Tehlikeli oluyor. Kazandık herhalde. Durun durun durun. Durun durun durun. Arda arda kaç tane geldi? Yapamayacak. Bak ben ne dedim? Bunu geçti. Aa, yapamayacak dedim. Bu sefer kazandık arkadaşlar. Bu sefer liderlik bizde. Bilmiyorum arkadaşlar, az mazu azı yazıyor bu kulüpte. Ben öylesine katılmıştım. Niyeyse herkes bana saldırıyor arkadaşlar. Yorumlara yazın bilen. Kötü bir şeyse çıkayım o gruptan. Bakın şu an birincilik bende. Hayvan gibi kasıyorum arkadaşlar. Ama yani şimdi kötü bir kulüpse şeyse çok boş yere kasmışım ben. Kasmışım. Bunu arttıracağım arkadaşlar. İşe yarıyor bazen. Şu kalbi alacağım arkadaşlar birazdan. <laughs> Video çekiyorum ha. He?
Niye?
He, YouTube'a yayınlıyor.
Kalk.
Yok yok. Kırpacağım burayı ben. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. O zaman ya da dur, bir tane daha atak şimdi bundan. Demişimdir falan. Unutmayayım.
Alacağım Tuhan.
Anneannem dans ediyor arkadaşlar. Anneannem dans ediyor. Ne. Nelo Alşo yine mana. Öldürürler beni. Ulan popit canlar. Uçuyor bile bu arkadaşlar, oha. Hadi çık. Ha Alşo yine mana. Basamadık. Geçeme. Uzaylıya bak. Hadi be, vurdular. Yok lan, burada mıymış? Sonunda sandım. Arkadaşlar kesin bu elde de birinci olacağım. Ama susacağım. Artık bazı ellerde konuşmayabilirim. Nedeni çünkü şey arkadaşlar. Ölürüm ölürüm dersiniz, kötü oynuyorum. Yani diyebilirsiniz, bir şey olmaz arkadaşlar, kötü oynuyorsunuz diyebilirsiniz. Ama VS'de yenersem sizden daha iyiyim. Aga, arkadaşlar. En sevmediğim yer geldi ya. En gıcık tur ya. Bok gibi bir tur arkadaşlar.
Bebeke bak, bebeke bebeke.
Hı?
Bak bak. Bebeke bak bebeke.
Bakamam. Oyun oynuyor. Ve video çek.
Sıpası.
Ay şu cine. Oyun şansıma tuttu arkadaşlar, şu an geçtim he. Hem çoktur bu harita gelmiyor hem de kötüyüm arkadaşlar yani. Ama şimdi geçtim yine ki. Çok ballıyım çünkü arkadaşlar. Yani benim gibi bir çocuk, adı Doruk olan bir çocuk çok şanslı. Oy oy oy, ne yapıyorum ben? Oy, bok ediyorum arkadaşlar. Adam geldi geçti. Yeah. Yam yam. Yama yam. Ya arkadaşlar ne oluyor bana?
Bak şuna biraz hiç fayda etmiyor. Görüyorsun.
Evet arkadaşlar.
Vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu bak bunda işe yarıyormuş. Aa, video çekiyorum onu.
Ne yapıyorsun sen ya? Hı.
İşte bu be, 6. bitirdim.
Bir de bakayım abi.
Maçı ben bitirdim. Bundan sonra arkadaşlar video 15 dakikaya geçmediyse inşallah geçmemiştir, yoksa video çok kötü olur yani. İyi olmaz arkadaşlar. Geçmemiştir değil mi? Üf, en sevmediğim arkadaşlar, yalan söylemeyeyim size, en sevmediğim en boktan. Çok zor. Baksanıza. Öldüm bile. Bok gibi. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En başta dediğim gibi de abone, yani görüntülemeniz bile, görmeniz bile, izlemeniz bile yeter benim için arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. 17 dakika olmuş. Okeydik. Görüşürüz.